Günaydın arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Böyle şöyle yağmurlu, soğuk, rüzgarlı bir Van'dan herkese selam olsun. Haftanın ilk gününü böyle yağmurla açtık bakalım arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltımı tepsime ayarladım. Şöyle omlet pişiriyorum yine. Ama her seferinde de size omlet denk geliyor. Şöyle. Hı. Biliyorsunuz beni zaten sabahları öyle aman aman bir kahvaltı yapamıyorum. Arkadaşlar. Omletimizi de alalım. Yağmurlu havada, soğuk havada, hatta kombi açabilirim biliyor musunuz? Evin içi bir tık serin, akşam daha da serin olabilir. Kuruyacak çamaşırlarım var. Yani kurutmaya atılmayacak çamaşırlarım var, öyle söyleyeyim. Kuruyacak ama kurutmaya atılmayacak. O yüzden kombiyi açmam lazım arkadaşlar o çamaşırın kuruması için. Öyle. Bu minnoş da beni bekliyor burada arkadaşlar. İçeri gidelim de ona kaşar atayım diye. Ha, kaşar alalım sana Maya. Mayıs'ın on ikisi, on biri, on ikisi, on ikisi değil mi bugün? Ve ben kombi yakıyorum. Yani tabii ki biraz daha hani çamaşırı kurutmak için ama arkadaşlar yani ne olursa <laughs> olsun. Gerçekten. Ee, yani şu balkonda beyazlarım vardı demiştim ya dün akşam toparladığımda hala nemliydi biliyor musunuz? Havanın o kadar sıcak olmasına rağmen e, havlular falan birazcık nemliydi. Ee, siyahlar da kurutmadaydı ya sabah. Gece daha doğrusu. Onlarla kurumuştu. Beyazlar da böyle hafif nemliydi. Beyazları da attım onların arasına arkadaşlar. Hepsi şöyle hızlı on beş dakika mı? Hızlı otuz pardon. Hızlı otuzda şöyle bir yarım saat döndü arkadaşlar. Şimdi onları çıkardım. E, diğerlerini de kombilerin üzerine attım. Çamaşırları da sermedim. Zaten dört beş parça bir şey arkadaşlar. Böyle kurutmaya atılmayacak ürünler. Onları da böyle peteğin üzerine attım. Kuruyor. Şimdi şunları bir katlayayım. Şurayı temizleyeyim. Evi süpüreceğim, sileceğim pazartesi. Öyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlarım, yani işlerimizi hallettik. Bugün pazartesi. Aslında şöyle, pazartesi günleri biliyorsunuz ki büyük temizlik yapıyorum. Sizler gibi ben de. Ama cuma günü gratis de heba olduktan sonra bütün vaktim arkadaşlar o gün hiçbir şey yapamamıştım. Normalde cuma günleri de dip köşe süpürüyorum. Ama hiçbir şey yapamayınca cumartesi günü de Kemal'e mesai olunca ben cumartesi yapmıştım. Evi süpürdüm, sildim. O yüzden bugün öyle çok de- detaya girmedim. Kirlenmedi. Zaten dün de evde değildik. Büyük süpürgeyi çıkarmadım yani, öyle Dyson'a süpürdüm. Silmedim de. Yarın mı artık çarşamba günü mü yine yaparım dip köşe temizlik arkadaşlar. Bu hafta böyle oldu. Yemeklerimi falan yaptım. Bu saat oldu. Arkadaşlar şimdi şöyle yeşil çay yaptım. E, bol limonlu bir yeşil çay içeyim. Ne zamandır içmiyordum. Arkadaşlar gördünüz mü en son? <laughs> En son vlogdaki karnımı gördünüz mü? dört aylık hamile gibiyim. Bu aralar inanılmaz şişim. Şişkinliğim var. Şişim demeyeyim ama şişkinliğim var. Ee, sebebi ne bilmiyorum. Çok uzun zamandır bu kadar şişmemiştim hiç. Sebebi ne bilmiyorum. Ekstra başka bir şey yapmadım. Ekstra farklı her zamanki yediğimin dışında hiçbir şey yemedim. Yediğim bir şey mi dokunu diyeceğim. O da yok ama bir kötüyüm yani arkadaşlar. Gerçekten çekerken fark etmemişim. Çekerken fark etseydim birazcık içime çekerdim açıkçası. Hamileymişim gibi duruyor. Ee, o yüzden dedim ki hadi yeşil çay içeyim, bir şeyler yapayım. Faydası olur. İş yaparken, evi süpürürken hararet bastı. Kombiyi yaktım şeyler çalış, e, kurusun diye biliyorsunuz. Bir de üzerine hırka giyince sabah üşüdüm aslında. Sonra evi süpürürken bir hararet bastı. Tekrar kısa kolluya geçtim. Şimdi iyiyim. Biraz soğuyunca tekrar üşüyorum. Yemekten sonra özellikle çok üşüyorum. Yemeklerimde bugünkü menümüz arkadaşlar şehriye çorbası yaptım. Aslında farklı bir çorba yapacaktım. Sonra şehriyeye döndüm. Başka bir çorba yapacaktım. Son anda döndüm. Sonra <laughs> patlıcan yemeği yaptım. Etli patlıcan yemeği yaptım. Sonra dedim ki dün biz patlıcan salatası yemiştik. Bugün de patlıcan. Neyse dedim, o salata bu yemek bir şey olmaz. Ee, böyle şey gibi oldu. Böyle musakka gibi oldu arkadaşlar ama etli, kıymalı değil, etli yaptım. Onu yaptım. En son pilavım kaldı. Pilavımı yapacağım şimdi. Kalkıp dedim ki bir çay içeyim. Selam vereyim size. Çayımı içtim de. Biraz yemekteyiz'e bakayım dedim. Yoruldum da arkadaşlar.
Ee, öyle yani. Şimdi kalkıp pilavımı yapacağım. Anneme söylememişim, dün videoda bahsetmemişim. O gün ablama ulaşamadım ben. Şimdi annemi arasam sürpriz bozulacak. Başka da kimse öyle açık adresi bilmiyor. Ee, ondan sonra ablam işte cenazedeymiş. Onunla akşam konuşabildik. Saat sekize geliyordu. Ben sepetime barış çiçeğini eklemiştim ama işte o alışveriş falan yapılınca o çıkmış sepetimden. Sonra baktım sadece mini orkide var arkadaşlar. De, ha, hiçbir şey bulamasaydım artık onu alacaktım. Hediye hediyedir diye. Sonra bir gir çık yaptım. Büyük orkide gelmiş bu sefer. Bak orkide istiyordum. Ee, kalmamıştı. Üzülmüştüm. Barış çiçeğine dönmüştüm. Sonra orkide gelmiş. Beyaz ve mor görünüyordu. Anneme beyazı gitmiş. Çok sevinmiş. Ya nasıl sevinmiş, kıyamam. Ne zamandır istiyordum diye bilseydim daha önceden alırdım yani. Orkideyi istediğini bilmiyordum açıkçası. İyi oldu yani. Çok sevindi. Sevinmez mi ya? Ben de çok sevindim Ceylin'in çiçeğine. Orhan burada olsaydı mutlaka alırdı o da. Mutlaka yani hiç es geçmezdi. Ee, çocuğum ince ruhludur yani. Kemal'le de anlaşma yaptık arkadaşlar biz. Ne ben ona babalar gününde hediye alıyorum, ne o bana anneler gününde hediye alıyor. Çünkü önceden böyle çok şey yapardık işte birbirimize. Mutlaka alırdık yani mutlaka alırdık. Almamazlık yapmazdık. Sonra dedik ki çocuklarımız büyüdü artık, hediye alacak yaşa geldiler. Biz, biz bu işi onlara bırakalım dedik. İyi de yaptık bence. Yoksa valla o da bir stres, sıkıntı ya. Yani e, özel gün bak evlilik yıldönümü, doğum günü bunlar şey olmaz. Bunlar mutlaka hediyesiz geçirilmez ama hani ekstra işte anneler günü, babalar günü, sevgililer günü. Sevgililer gününde bir çiçek mutlu eder insanı, kadını özellikle. Erkeğe zannetmiyorum ki evli olanlar bir hediye alsın arkadaşlar ama hani olmasa da olur. Anlatabiliyor muyum? Ama özel günlerde mutlaka olması gerekiyor. İşte doğum günü ve evlilik yıldönümü bunlar bence vazgeçilmez. Öyle yani o şeyden kurtulduk. O yüzden Kemal'den hiçbir beklentim yoktu dün. Neyse kalkayım arkadaşlar, şu pilavımı koyayım. O da Kemal gelip yemeğimizi yiyene kadar dinlenmiş olur. Saat beş, altı gibi falan yiyoruz. En geç altı buçuk. Dinlenir. Soğumaz. Kalkayım pilavımı yapayım. Yemeğimizi yedik. Mutfağı toplayacağım. Burayı topladım. Bu yine niye sarıya dönmüş? Beyaz yapmıştım. Heh. Masayı topladım. Burayı toplayacağım şimdi. Yemekler de kaldı. Yemekleri de boşaltsam mı? Pilav da çok. Kemal yarın yok. Bunları boşaltayım. Tencereler sığmayacak makinama. Elinde yıkayacağım yine. Kemal gelirken şöyle çağla getirmiş. Sever misiniz? Ben çok severim. Burada yürüyüşe çıkarken hatta bizim şu cadde üzerinde var bir tane müstakil evin bahçesinde. O evde de hiç oturan yok herhalde. Bayağı çok eski bir ev. Oturan yok diye zannediyorum. Çünkü camlarda falan tül falan yok arkadaşlar. Kemal'e dedim ki oradan bir, bir iki tane kopartır mısın? Onlar biraz daha büyük. Bak bunlar biraz daha şey olmuş. Biraz daha küçük. Şu kadar mesela bizim oradaki yediğimiz. Bu en büyüğü buradakinin.
Bir iki tane oradan kopartmıştım. Göz hakkı haram olmaz herhalde arkadaşlar. Sonra dedim ki sizin iş yerinizde vardı. Geçen sene getiriyordun. Getirsene yine. Bizim oradakiler küçük dedi ama gerçekten küçükmüş. Ama yine de getirmiş bakın. Bunun şeyi acı. Çekirdeği acı. Buradakinin güzel böyle löp löp yiyorduk ama ben yerim yine de. Acı olsa da yerim. Çok seviyorum. Erikle aram yoktur ama çağlayı çok seviyorum. Çağla'nın bu boyunu çok seviyorum. Böyle e, artık çekirdeğe kalınlaşmaya geçtiği zaman yiyemem. Onu da yiyemem. Bu en güzel hali arkadaşlar. <laughs> Fazla yemeyeyim. Aa, böyle de yerim dedim ama çekirdeği acı çekirdeğini çıkartayım. Neyse bunu da çok yemeyeyim. Gelince yedim biraz. Bu da karın ağrıtıyor. Şurayı bir toparlayayım hemen. Tencerelerimi boşaltayım. Yarın Ceyloş'la beraberiz. Bunlar bize yeter. Şöyle. Şuna çorbamı boşaltayım. Bunun kapağı neredeydi? Burada. Evet, bu çorbamız. Şu yemeğimi de boşaltayım. Buna da bir kapak uyduralım. Şu olur mu? Ha, bu da tam oldu. Evet, şunları dolaba kaldıralım. Makinemi yerleştireyim. Şöyle yine kahveye aldım, geldim karşınıza. Bu kare içerisinde mayayı bulun bakalım nerede? Arkadaşlar görüyor musunuz, sandalyenin orada yatıyor şurada. Şöyle gösteriyorum. Bakın tam parmağımın ucunda. Görüyorsunuzdur muhtemelen. Evde belli bariz yerleri var arkadaşlar. Çoğunlukla evde mayayı bulamazsak gelip ilk önce buraya bakıyoruz. Sonra camın önüne bakıyoruz. Burada yoksa gidip e, mutfaktaki balkona yakın sandalyenin üzerine yatıyor genelde. Oraya bakıyoruz. Onların hiçbirinde yoksa anlıyoruz ki balkonda arkadaşlar. Evin içerisine hiç girmiyor. Hatta geçen gün Kemal odada bir şeyler toplarken bu evi versek mi ne yapsak dedi ama yok verdirmem. E, ben de öylesine demiştim zaten. Çünkü tek bir tane evi var. Öyle içine çok girmiyor açıkçası ama hani kıyıp da veremem.
Ee, geçen sene kışın içerisinde yine böyle Orhan buradaydı. Geçen sene Kasım ayı falan da herhalde Orhan buradaysa arkadaşlar. Ee, asansör bozukmuş. Orhan dışarıdan gelirken merdivenle çıkmış. Merdivenle çıkarken bizim bir alt katımızda mı, onun alt katında mı şey görmüş böyle. E, odada görmüşsünüzdür. Böyle tırmanma e, şeyi gibi. Ama üstü de ev, teras evi orası. Onun içinde çok yattı mesela kışın. Hemen resmini atmış. Anne böyle bir şey var, ne yapayım, getireyim mi diye. Dedim ki getir, iyi durumdaysa, kokmuyorsa falan getir. Sonra onu Kemal'le beraber çıkarttılar arkadaşlar yukarıya. Ceylin odasına koyduk. Çok sevdi Maya da onu. Böyle e, üç katlı. Şimdi oyun oynarken falan hemen onun üstüne koşup saklanıyor. Üst katı, teras katı hep onun içerisinde yattı kış boyu. Hiç kendi evine girmedi, hep orada yattı. Ama onu gideceğimiz yere götürmem çünkü e, çok eski. E, böyle döşemelerinin falan tamamen değişmesi gerekiyor. Ona da kim uğraşacak? Onu götürmem, onu bırakırım. Ama o evi götürürüm. O eve kıyamam. Çok güzel çünkü evi. Şöyle kahve içiyoruz yine. Kahveden sonra ben bir yeşil çay daha içeyim. Başladık artık yeşil çaya. Kışın öyle çok içmiyorum. Aslında kışın da içmek gerekiyor. Yeşil çayın faydaları say say bitmez. Ee, çok severek içmiyorum ama hani faydalı olduğu için içiyorum. Yazın daha çok içiyorum. Limonlu yeşil çay alıyorum. Aslında aktardan direkt yeşil çay alıp onu demleyip içsem o daha faydalı ama bunlar biraz daha katkı maddesi falan var içinde ama işte yeşil çay diye alıp içiyoruz. Daha basitimize geliyor. Hem limonlu alıyorum hem de ekstra limon sıkıyorum. Çünkü diğer türlü sadenin tadını sevmiyorum arkadaşlar. Biraz da bal katıyorum içerisine tatlandırsın diye. Öyle içiyorum. Sade içemem yani. Onu sade biçimde içiyorlar ve çok severek içiyorlar. Gerçekten gıptayla bakmıyor değilim yani nasıl içiyorlar diye. Damak zevki, tamamen damak tadı işte. Dün akşam ütü falan yapamadım. Bugün böyle birkaç parça ütüm var. Ee, özellikle Kemal'in pantolonları falan var. Onlar çok uzun sürmüyor. Hemen kolayca ütülerim. Gömlek falan var da onları ütülemeyeceğim. Haftaya kalsın onlar. Şu anda Kemal'i idare edecek kadar kıyafeti var dolapta. Ütülü kıyafeti. O yüzden gömleğe falan girişmeyeceğim. Birkaç pantolonu var. Onları ütüleyeceğim. Böyle birkaç parça bir şey. Bugün hiç koli yapmadım yine. Dün ve bugün hiçbir şey yapmadım. Ee, aslında şöyle hani işime yaramayacak şeylerin hemen hemen çoğunu kaldırdım. Artık kullandığımız şeyler var. Hep neredeyse hep kullandığımız şeyler var. O yüzden biraz ağırdan alıyorum. Benim bazanın altındaki hurçları poşetlesem mi diyorum. Sonra diyorum ki dursun biraz. E, çünkü poşetin içinde de bekleyecek. Burada da bekleyecek. Ve lojman olursa belki lojmanı beklersek hemen taşınamayabiliriz. Belki olur ya bir aksilik olursa mesela bizim gireceğimiz lojmandaki kişi o da lojman bekliyorsa. Kimse Eylül'e kadar falan bekliyor arkadaşlar. Öyle bir şey denk gelirse yandık zaten de. Yani inşallah öyle bir şey olmaz. İyileri düşünelim, iyi olsun. Lojman olursa öyle bir sıkıntı olabilir. O yüzden diyorum ki en sona kadar beklesin bakalım şöyle bazanın altındakiler falan. Zaten hazır, direkt poşetlenip bantlanacak yani onlarda öyle çok bir şey yok. Geri kalan şeyler de bir şey e, Kullandığımız şeyler. Bir montlar falan var. Şu yakın zamanda kalkacak ama havada el vermiyor ki arkadaşlar. Bugün sen mont giydin mi? Sweat'le gittin değil mi sadece? Ama giyilse bence ince ceket falan giyilirdi yani. Serin dışarısı çünkü. Yağmurluydu da sabah çok yağmur yağdı. Bilmiyorum vallahi, onun için de biraz daha bekleyeyim. Şöyle en azından bir, bir hafta on gün bekleyeyim. Ondan sonra montları da kaldıracağım. Kuru temizlemeye vereceklerim var. Kendimin yıkayıp kaldıracaklarım var. Falan öyle yani. Onları belki yakın zamanda onları kaldırırım. Onun dışında öyle e, şu an için kaldıracağım bir şey yok. Şu ses eşyalarını falan kaldırsam mı diyorum ama biraz daha bekleyeyim bakalım. Yani onların daha zamanı var gibi sanki. <laughs> Heyecan dorukta Kemal dün gece hiç uyuyamadı. Hiç dön dön dön. Bayağı döndü ki. Maya da akşama kadar yattı. O piknikten geldik biz yatana kadar saat on ikiye bire kadar hiç kıpırdamadan burada yattı arkadaşlar. Yine şu şekilde. Sonra biz yatağa yattık, bir miyavlamaya başladı. Kemal onun için bir kalktı. Sonra bir su için kalktı falan. Dedim ki uyumuyorsan Allah aşkına git buradan. Salona git. <laughs> Beni de uyutmuyorsun. Onu salona gönderdim dün gece. Sonra ben işte gece kalktığımda falan Kemal hala ayaktaydı. Çok stres yapıyor. Diyorum ki hani her şey olacağına var. Niye bu kadar stres yapıyorsun? Stres yaptın, sabah bir şey değişti mi? Değişmedi. Yani gerçekten hani stres yapacak bir şey yok. Rabbim ne yazdıysa güzel yazmıştır elbet. Yani her şey olacağına varıyor arkadaşlar. Stres yapmak da olmuyor yani. Bir çözüm olsa keşke de stres yapsak ama çözüm olmuyor. Ee, onlar da neyi bekliyorlar bilmiyorum vallahi. Belli olduysa açıklasınlar. Neyi bekliyorlar bu kadar uzatıyorlar? Anlamadım. İnsanlar ne yapacaksa ev mi tutacak? Lojman bekleyecek. İnsanların her işi aksıyor yani. Mayıs'ın sonunda niye açıklıyorsun? Açıkla işte. Karacılar bugün açıklamış mesela. İnşallah darısı da bizim başımıza arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.